Sinem odasında müzik dinliyor. Bu cümlemizde arkadaşlar present continuous tense, şimdiki zaman ile kuracağız. Müzik dinleyen kim diye yükleme sorduğumuzda Sinem öznesini cümlenin başına alırız. Ardından şimdiki zaman çekimi is, sonra dinlemek fiili ve sonuna ing takısı ekliyoruz. Is listening. Ne dinliyor diye yükleme sorduğumuzda müzik dinliyor. Dinlemek fiilinden sonra nesne yani isim geldiği için to music ekleriz. Arkadaşlar, bu cümlede müzik nesnesinden önce to edatını kullandık. To genellikle fiillerle birlikte yön belirtirken ya da insanlar veya nesneler arasındaki bağlantıları ifade ederken kullanılır. Bu edatların neden kullanıldığını kısaca anlatacak olursak, edat alan fiiller arkadaşlar, cümlede bazı fiillerin ardından gelen nesneleri bağlamak için kullanılırlar. Edat fiilleri olarak da adlandırılan bu cümlelerde edatlar fiillerden sonra gelen isimler veya zarflar arasında bir bağlantı oluşturmak için görev alırlar. Bir cümlede hangi edatların kullanılacağı kullanılan fiile göre değişmektedir. Bu tür cümlelerde kullanılan edatlara bağımlı edatlarda diyoruz. Arkadaşlar, fiillerde en sık kullanılan edatlardan bazıları şunlardır. For, to, about, with, of, in, at, on ve from edat fiilleridir. Bu fiillerde arkadaşlar hangi edatların eşlik ettiğini belirlemek için yerleşik bir kural veya yöntem olmadığı için en yaygın fiil edat kombinasyonlardan bazılarını ezberlemek zorundayız. Evet, cümlemize devam edecek olursak, Sinem nerede müzik dinliyor diye yükleme sorduğumuzda odasında anlamında in her room ekleriz. Cümlemiz son olarak Sinem is listening to music in her room. Diğer cümlemiz, öğle yemeğimi bitirmemi bekleyebilir misin? Bu cümlemizde ebilmek soru şekli can modalını cümlenin başına alırız. Ardından you ve beklemek fiilinin birinci hali kullanılacağı için wait. Yine ardından beklemek fiilinden sonra edat fiili olduğu için for edatını kullanacağız.
For edatında arkadaşlar genellikle bir şeyin amacı veya nedenini vurgularken kullanırız. Ardından kimi bekleyebilir misin? Beni anlamında me. Sonra neyi bekleyebilir misin? Öğle yemeğini bitirmemi, bitirmek fiili to finish ve öğle yemeğimi my lunch ekleriz. Cümlemiz son olarak Can you wait for me to finish my lunch? Diğer cümlemiz geçen yıl işinden emekli oldu. Cümlemiz geçmiş zaman eylem cümlesidir. Cümlede geçen yıl emekli olan kim diye yükleme sorduğumuzda o, he öznesini cümlenin başına alırız. Ardından emekli olmak fiili retired ekleriz. Bu fiil de kendisinden sonra edat alan bir fiildir. Burada from edatını ekleriz. From edatının cümlede dendan anlamına geldiğini de görüyoruz. Bu edat cümlede arkadaşlar bir başlangıç noktasını veya insanlar veya nesneler arasındaki bir bağlantıyı veya kopukluğu tanımlamak için fiillerle yaygın olarak kullanılırlar. Sonra neyden emekli oldu diye sorduğumuzda onun işi anlamında his job. Daha sonra ne zaman emekli oldu? Geçen yıl, last year ekleriz. Cümlemiz son olarak He retired from his job last year. Diğer cümlemiz şirketin açık pozisyonunu sordum. Bu cümlemizde geçmiş zamanda kullanılmıştır. Açık pozisyonunu soran kim diye sorduğumuzda ben, I öznesini cümlenin başına alırız. Sonra sormak, asked. Ardından kendisinden sonra edat alan fiil olduğu için about ekleriz. Arkadaşlar birçok fiil nesnelere, olaylara veya zarflara atıfta bulunurken about yani hakkında edat alırlar. Neyi sordum diye sorduğumuzda şirketin açık pozisyonunu anlamında önceki derslerimizde iyelik ifade eden yapılarda nasıl kullanıldığını anlatmıştık. Yani the company's open position diyoruz ve cümlemiz son olarak I asked about the company's open position. Diğer cümlemiz öğrenci bir kalem istedi.
Bu cümlemizde de geçmiş zamanda bir edat fiil kullanılmıştır. Cümlemizi kuracak olursak, kim kalem istedi? Öğrenci, the student. Ardından istemek fiili ask for diyoruz. Ardından ne istedi? Bir kalem, a pencil ekliyoruz. Cümlemiz son olarak the student asked for a pencil. Diğer cümlemiz hırsızın yüzünden eminim. Bu cümlemizde sıfat ile edat birleşiminin olduğunu görüyoruz. İngilizce'de arkadaşlar bazı edatlar belirli sıfatlar ile birlikte kullanılırlar. Bu edatlardan bazıları at, for, of, to, in, about gibi edatlardır. Belli bir kuralı olmadığı için de bunları da ezberlemek zorundayız. Cümlemize baktığımızda bir durum cümlesi olduğunu görüyoruz. Emin olan kim diye sorduğumuzda ben, I öznesini cümlenin başına alırız. Ardından am, olmak fiili. Sonra emin sıfatını ekleriz. Certain. Nasıl eminim? Hırsızın yüzünden ya da hırsız hakkında anlamında sıfattan sonra about edatını kullanıyoruz. Sonra hırsızın yüzü anlamında the thief's face ekleriz. Son olarak cümlemiz I am certain about the thief's face. Diğer cümlemiz ülkemizin geleceğinden endişe duyuyoruz. Bu cümlede yine sıfat edat birleşimidir. Endişe duyan kim diye sorduğumuzda biz, we öznesini cümlenin başına alırız. Ardından are olmak durum fiili, sonra endişeli anlamda concerned sıfatı ve yine ardından ülkemizin geleceği hakkında anlamında about edatı, sonra ülkemizin geleceği, the future of our country ekleriz. Cümlemiz son olarak we are concerned about the future of our country. Diğer cümlemiz telefonla konuşmaktan bıkmış olmalı. Bu cümlemizde de yine sıfat edat birleşimi mevcuttur.
Kim bıkmış olmalı diye sorduğumuzda o anlamında she, ardından meli malı anlamında must modalını ekleriz. Ve yine ardından bir olmak fiili, daha sonra bıkmış sıfat edat birleşimi tired of kullanıyoruz. Sonra telefonla konuşmaktan anlamında talking on the phone ekleriz. Cümlemiz son olarak she must be tired of talking on the phone. Evet, bugünkü dersimizde buraya kadar. Gelecek videolarımızda A2 seviye cümlelerini yeni konu ve örnek cümleleriyle beraber işleyerek kuracağız. Sizler de arkadaşlar eğer videolarımızı beğendiyseniz sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.